Evet, merhaba arkadaşlar. Güzel bir gün diliyorum. Bugün sohbeti şöyle açmak istiyorum. Diyorum ki, yarın ölecek olsaydınız ya da yarın kıyamet kopsaydı, yarın dünya yok olsaydı, yani yarın hani bugünden haberiniz var. Yani diyorsunuz ki yarın şöyle bir şey olacak. Dönüp bir içinize baktınız mı acaba? Hani nasıl bir hazırlık yaptık? Hani gerçekten böyle hiç ölmeyecek gibi mi yaşıyoruz? Hani ya da işte hep garanti bir hayatımız mı var? Bugüne kadar herkes öldü. Zengini de öldü, fakiri de öldü. Yani insan ölür. Doğduğu andan itibaren, dünyaya geldiği andan itibaren her gün ölür. Her gün yeni bir güne doğar ve akşama tekrar ölür. İnsan ölmek üzere doğmuştur. Yoksa doğmazdı zaten. Yani doğum varsa ölüm mutlak vardır. Evet arkadaşlar, oturup bir kendinizi hazırlayacaksınız abi. Ben nereye gideceğim öldükten sonra? Toprağa gömüleceğim. Bana anlatılan bu bilgilerin hangileri doğru? Yani öldükten sonra ben nereye gidiyorum? Ya da öbür tarafta ne var? Yani ben kendimi düşünürsem, çalarsam, çırparsam, yalan söylersem, başkalarının malına gözümü dikersem, hani öldükten sonra, hani zerre kadar öldükten sonrayı düşünmek, hani insanı bu dünyada doğru yola iletir. Mesela Don Juan, yaşlı Kızılderili şöyle diyor. Ne yaparsan yap, ölümüne danış. Ölümün sana hata yapmanı engeller. Bak ne yaparsan yap, ölümüne danış diyor. Yani bir insan öleceğini biliyorsa asla hata yapmaz. Bir insan öleceğini biliyorsa asla kimseye zarar vermez. Hiçbir varlığa, ağaca, hayvana, insana zarar vermez. Ama o duyguyu bizden kaldırıyorlar. Hiç ölmeyecekmiş gibi. Yani hayatın hep böyle sürecek. Bunu ben en çok gençliğimde şirketlerde yaşadım. Mesela şirketi çok iyi duruma getiriyordum. Ve şirketi hani böyle çok büyük paralar kazandırıyorum. Diyorum ki çok büyük paralar kazandırıyorum. Herhalde beni bırakmazlar. Yani en çok para kazandırdığım zaman beni havaalanında bıraktılar yani. İşten ayırdılar. Havaalanında kaldım yani. Gerçekten böyle her şeyin mükemmel, her şey çok güzel. Yani insanlar kahvede, huzurevinde, ondan sonra parkta, bahçede oturuyorlar böyle, böyle sağa sola bakıyorlar. Ne bileyim işte sigarasını yakıyor. Ondan sonra işte akşam olmasını bekliyor. Zerre kadar şunu düşünmüyor. Ölümü bekliyorsun yani. Beklediğin şey ölüm. Yani ölümden gayri her şey yalan yani. Yani şimdi bunu kötü tarafına bakıyoruz. Diyoruz ki ha ölüm var, o zaman ne yapalım? Başımızı secdeden kaldırmayalım. Hayır, onun için anlatmıyorum. Yani ölüm var. Ölüm hakikati var. Topraktan geldin, bu beden toprağa dönecek. Bu hakikati bilmek zorundasın. O zaman ölümü değil, nasıl yaşayacağını, nasıl en ufak şeyden haz alacağını, mutlu olacağını, en ufak bir elini kaldırmanın verdiği mutluluk, görmenin verdiği mutluluk, nefes almanın verdiği mutluluk. Bak bir nefes alama, bir anda hani Allah'ım dersin ne olur ya Rabbim şu bir nefesim düzelse. Nefesin düzeldikten sonra Arap hurmadan indi, kurban mafiş. Yani bu da bir Arap atasözüdür. Arap işi bitinceye kadardır. İşi bittikten sonra senin hayatını mahveder. Yani o yüzden atasözlerine dikkat etmek lazım. Arap hurmadan indi, kurban mafiş. Evet, Bir gün uyandın, sabah kalktın, bu sana hediyedir. O günü dolu dolu yaşamalısın. İnsanlara hizmet etmelisin, hayvanlara hizmet etmelisin. Evinde çiçek, böcek, ne bileyim kapıda ağaç mağaç varsa onlara birer su vermelisin. Onlara merhaba demelisin. Yani biz merhabayı unuttuk. Yan yana geçerken herkes birbirinin suratına bakmamaya dikkat ediyor. Yani diyor ki şu yani asık suratları görmek istemiyorum. Otobüse biniyorsun, herkesin suratı asık. Yani için kararıyor. Hani güler yüzlü insan bulduğun zaman için gülümseme doluyor. O zaman sen güler yüzlü insan olmaya çalış. Yani o güler yüz sende olsun. İnsanlara huzur, mutluluk, sevgi, sevinç aşıla. Hal ehli ol. Yani insanlar seni baktıklarında yani ne güzel bak içinde huzur ve mutluluk var. Yüzünde tebessüm ve gülme var. Hani alışveriş ederken hafif bir tebessümle bir şey iste, rica et, teşekkür et. Bir şey olduğunda ya da özür dile. Bunların hepsi senin o insanlara hal ehliyle hakikati anlatmandır. Yani <clears throat> Hatice diyor ki bugün isyan ederek uyandım, cevap oldu konuşmanız üstadım. Evet yani normaldir yani. Hayat şartları insanlara çok böyle hani derler ya hani senin tuzun kuru. Yani öbürlerinin tuzu yaş olunca ne oluyor? Tuz eriyor. Tuz ortadan hani kendini yok ediyor. Nemli ortamda tuz durmaz. Yani demek ki ortamın nemli. Kurutmam lazım. Neyi? Etrafını kurutmam lazım. Hani etrafta ayrık otlarını kurutmam lazım. Etrafında senin enerjini emen, senin rahatsız eden o varlıkların hani onlardan kurtulman lazım. Evet. Arkadaşlar her sabah böyle kısa kısa sohbet yapıyorum. İnanın bana hani hayatınızın mutlaka değiştiğine inanıyorum. Ve hayatınız bir kişi değişirse önce sizin hayatınız değişmek kaydıyla bütün dünyada değişim başlar. Hani derler ya, bir kelebek kanadını çırptığında belki okyanusta fırtınalar esiyordur. Demek bir kelebeğin kanadı çırpması okyanusta fırtına yaratıyorsa senin bu dünyadaki iyi biri olman, güler yüzlü biri olman, insanlara faydalı olman, Allah'a ve insanlara, kendine, ailene hizmet etmen belki diğer yerlerde, okyanuslarda çok değişik O olaylara sebep olacaktır. Seninle başladı her şey. Yani her şey seninle başlar. Seninle devam eder. Sen varsan bu dünya vardır. Sen yoksan yoktur. Bütün hayat senin için yaratılmıştır. Yani diyor ya, yani Allah-u Teala bu insanı diyor kendim için yarattım. Hani ama diyor bütün alemi de insan için yarattım. Görmüş olduğunuz bütün alemleri bizim için yarattı. Hani evet. Evet, tabii. Yani zaten burada bulunmanız değişim olduğu için bulunuyorsunuz. Yoksa niye beni izliyorsunuz, niye takip ediyorsunuz? Siz değişmediğiniz bir ya da size hitap etmeyen bir rehberi takip eder misiniz yani? Size ben cennet var, cehennem var, işte dua edin, şundan şu kadar çekin, bundan bu kadar yapın falan. Ama bakarsınız ki hayatınızda hiçbir değişiklik yok. Yani bütün sıkıntılar içinizde. Halbuki hepsi sizsiniz. Bu alemi Allah-u Teala sizin için yarattı. Sizi size göstermek için, size fark ettirmek için yarattı. Sonsuz ve sınırsız bir hayat istiyorsanız imanınıza ve kalbinize inanmanız lazım. Dışarıyı unutun. Dışarıda hiçbir şey yok. Yani her şey senin içinde gerçekleşiyor. Her şey içeride gerçekleşiyor. İçeriye ne kadar çok girerseniz o kadar güvendesiniz. Ne kadar içinize odaklanırsanız o kadar huzurlu ve mutlu olursunuz. Ama ne kadar dışarıya odaklanırsanız, dışarıdaki olaylara, insanlar çalıyormuş, çırpıyormuş, işte ne bileyim, hani bir sürü şey yapıyormuş. Onlar seni hiç ilgilendirmiyor yani. Bütün filmleri, bütün eski tarih kitaplarına bakın yani. Yani bizim bildiğimiz, yani az buçuk bize aktarılan neler? İşte Selçuklulardan gelelim. Çok daha eskiler, çoğu uydurma. Yani Selçuk, yani bir padişah var ama etrafında bir sürü dal kavuk ve yiyen, içen, padişahtan çok padişahlık yapan insanlar dolu. Sonra Osmanlı olur. Osmanlı'da ne var? Bir padişah var ama onu yıkmak için bir sürü tekkeler, dergahlar, din adamları, şunlar, bunlar, Gene padişahın hiç haberi olmadan işler yapan vezirler, bilmem neler, şunlar bunlar, bunların hiçbiri seni ilgilendirmiyor. Sen Anadolu'da küçük bir kasabada bir köylü çocuğusun. Yani padişahın ne yaptığıyla sen ne ilgilenebilirsin ki? Haberin bile olmaz yani. Sen ekersin, dikersin, yaşarsın, evlenirsin, çocuğun olur, zamanı gelir, ölürsün yani. Hani padişahın ne yaptığıyla çok fazla ilgilenmezsin yani. Ama işte Osmanlı'da gene ihanete uğrar. Her ülke ihanete uğrayacaktır yani. Yani ihanete uğrayarak ölürsün zaten. Ve sonra bir Türkiye Cumhuriyeti kurulur. Onun da gene etrafında dalgavuklar, yani çok yaşa padişahım diyenler falan filan. O da yok olup gidecek yani. Yani öyle Atatürk çok böyle şey yapmış yani işte Türkiye Cumhuriyeti ilelebet kalacaktır. Yoksa işte bir Türk dünyaya bedeldir, bir Türk filan. Yani hangi Türk yani? Hangi Türk dünyaya bedel? Hani birisi yazmış duvara, demiş ki bir Türk 10 işte yabancıya bedeldir falan diye. Hani o da Atatürk demiş ki bir Türk dünyaya bedeldir falan. Oradaki anlatmaya çalıştığı hani gene ayetle ilgili dünyaya bedeldir dedi. Yani Tevrat'ta der ki yani bir insanı öldürmek bütün insanlığı öldürmek gibidir. Ve bir insanı mutlu etmek bütün insanlığı mutlu etmek gibidir. Yani Allah bu alemi tek bir insan için yarattı. Yani sadece bir kişi için yarattı. Bir varlık için yarattı. Gerisi yani yan oyuncular yani. Tek bir insana, bütün alemi tek bir insana varlığı için bu alemi yarattı. O da Muhammedi bilinç. Yani kim ki Muhammedi bilinci erer, işte senin için yarattı. Allah her şeyi benim için yarattı deme, yani enel hak deme hakkın doğar. Yani sen olmasan dünyada güneş doğsa ne doğmasa ne yani. Sen olmasan işte havada oksijen, su bilmem ne, yağmur yağsa, soğuk olsa, sıcak olsa bana ne yani. Yani ben varsam bunların hepsinin değeri var. Yani o yüzden öncelikle bir kendine çok değer vermeyi öğreneceksin. Allah'ın en sevgili kulu, en değerli kulu olarak yaşamaya gayret edeceksin. Birilerinin sana değer vermesini beklemeyeceksin. Sen kendine değer vereceksin. Kendine geleceksin, kendini bileceksin, kendini tanıyacaksın. Evet. Evet arkadaşlar, hani Bu hafta cumartesi günü Denizli'de olacağız. Bir arkadaşımız davet etti. Orada gene Denizli'de ve civarında olan arkadaşlarımız gelmek isterlerse yani birden işte 4'e kadar falan, çünkü Ramazan ya, yani bir 2-3 saat sohbet edeceğiz. Yani çoğumuz oruçluyuz, yemek içmek zorunda değiliz. Bulunduğumuz yer bir kafe falan değil. Geçen haftalarda bir kafede yapmıştık. Orada işte çay içildi, bilmem ne dedi, ücret ödendi falan. Burada daha çok işte hani arkadaşımız dedi gelip burada sohbet açabilirsiniz dedi. Elimizdeki kitaplardan da getireceğiz. Orada isteyenler olursa orada imzalatacağız. Yani Anday'ın kitabını yanımızda getireceğiz. Evet, Denizli'deyiz. Cumartesi saat 1'de. Gelmek isteyen arkadaşlar lütfen rezervasyon yaptırsın. Yoksa yerimiz çok az kişi. Yani 15 kişilik kadar bir yerimiz var. Yani öyle bir salon malon değil orası. En fazla alacağımız kişi 10-15 kişi arasında bir şey var. 0538 515 10'dan Ayşenur Hanım'a gelmek isteyen arkadaşlar rezervasyon yaptırsın. <clears throat> Evet, 0538 515 10'dan Ayşenur'dan öğrenebilirsiniz. Size hani konum atar, bulunduğu yerin konumunu atar. Belki biz daha erken geliriz. Antalya'ya artık hani Ramazan sonuna kadar bir de İzmir'de sohbet açarız. Yani bayrama kadar. Ramazan'ı da böyle geçirelim. Yani çünkü oruçla hiç hani hem mesela gitsek burada bir kafeyle anlaşmaya diyor ki yeme içme istiyor. Yani bir şeyler yiyip içilsin. Burası işletme falan diyorlar. Evet. Mavi Ada Terapi Merkezi. Evet, Ayşenur yazdı zaten Mavi Ada Terapi Merkezi. Katılmak isteyenler Ayşenur'a, Ayşenur telefon numarasını da yazarsan 0 <clears throat> 538 515 10. <clears throat> Evet. Bugünlük sohbetimizde bu kadar olsun. Hepinize sevgiler, saygılar. Huzurla kalın. Allah'ın huzurunda kalın. Hoşça kalın. Mutlu ve sağlıklı olalım. Huzurlu ve güçlü olalım. Varlıklı ve zengin olalım. Kendini bilen, Rabbini bilenlerden olalım. İç ve dış olumsuzluklardan uzak olalım. Sevgi ve sevinç içinde kendine göz kulak olanlardan olalım. Hoşça kalın. Namaste.